AKP iktidarının uygulamaları taraftarlar arasında rafa kalkmış dostlukları da tekrar hayata geçirdi. Taraftarlar önce Taksim Gezi Parkı direnişinde, ardından tüm yurda yayılan eylemlerde AKP'nin dayatmalarına karşı tek yumruk oldu. Polisin sert müdahalesine karşı omuz omuza mücadele eden Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaşlara Trabzonspor, Bursaspor, Karşıyaka, Göztepe, Adanaspor, Adana Demirspor ve diğer kulüp taraftarları da katıldı. Taksim'deki tarihi direnişe destek olmak için üç büyüklerin taraftar grupları önceki gün direnişin rengi olmaz sloganıyla sosyal medyada örgütlendi. Buluşma saati olarak kulüplerin kuruluş tarihleri belirtildi.
Biberine gazına, copuna sopasına, tekmelerin hasına, eyvallah, eyvallah.
Üç büyüklerin dışında Mersin İdman Yurdu, Bursaspor, Trabzonspor taraftarları da ağaç nöbeti için Gezi Parkı'na akın etti. Aynı saatlerde İzmir'in iki önemli kulübü Göztepe ve Karşıyaka taraftarları da İstanbul'a doğru yola çıktı.
Meydanlar bize unutmayın.
Taraftarlar arasında bu dayanışma yaşanırken profesyonel sporcular da AKP faşizmine sessiz kalmadı. Futbolcusundan basketbolcusuna yerli yabancı birçok isim attıkları tweetlerle Taksim direnişine sessiz kalmadı. İşte o tweetlerden bazıları. Sercan Yıldırım, bir ağaç öldü, bir millet dirildi. Diren Gezi Parkı, ses ver Türkiye, bu ülke sahipsiz değil, yekta kurtuluş. Cehennemin en karanlık yerleri buhran zamanlarında tarafsız kalanlara ayrılmıştır. Felipe Melo, Taksim olaylarında hayatını kaybedenler için çok üzgünüm. Umarım bir an önce her şey yoluna girer. Bunun için bütün kalbimle dua edeceğim. Manuel Fernandes, kalbim sizinle. Sinan Güler, kalbim tüm Türkiye'de gerçekler için yürüyen herkesle. Thomas Ujfalusi, Taksim'de yaşanan tatsız olaylar beni çok üzdü. Kalbim tüm Türklerle. Recep Niyaz, Diren Gezi Parkı, Doğuş Balbay, Atam rahat uyu, tüm Türk halkı olarak izindeyiz. Din, dil, ırk, cinsiyet farkı olmaksızın gururlu ve onurlu bir şekilde hepimiz sokaklardayız. Didier Drogba, İstanbul'da şu olanlar çok üzücü ve büyük bir hayal kırıklığı. Umarım her şey kısa sürede normale döner. Kalbim sizinle. Neslihan Demir, St. Petersburg'dayım ama kalbim Gezi Parkı'nda. Wesley Sneijder, kalbim hakkını savunan Türk halkıyla beraber. Gözde Sonsırma, karşındaki terörist mi? Karşındaki düşman mı? Karşındaki senin vatandaşın, senin insanın, senin yoldaşın. Deron Williams, Diren Gezi Parkı. Mehmet Okur, bize her yer Taksim. Bahar Toksoy, hala neyin işkencesi bu? Kahretsin yeter. Yetmedi mi mahvolan insanlar?
Eyvallah, eyvallah.